Evet, herkese merhabalar, MG Emlak Ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere Akbük'ün bence en uygun villası. Şimdi başlarken efendim tanıtımımızda şöyle söyleyeyim sizlere. Benim 7,5 milyon gibi bir bütçem var. Aynı zamanda da efendim 215 bin euroya tekabül ediyor. Şöyle nezih, kendine şahsına münhasır otoparkı olsun, sıfır olsun. Benim öyle çok deniz göreyim, aman aman denize bakayım diye derdiniz yoksa da şöyle görmüş olduğunuz gibi Akbük'ün full ormanlarına doğru bakan bir manzaram olsun. Ben doğayı seviyorum diyorsanız ve her yere zaten biliyorsunuz denize, pazara, markete araçla gidiyorsunuz. Onunla da alakalı araç sürmede de bir problemim yok. Ben deniz görmeyi de öyle çok umursamıyorum diyorsanız bu villamız tam sizler için. Dubleks daire fiyatını efendim evimiz 7,5 milyon TL'den MG Emlak güvencesiyle sizlerle. 4+1 ultra lüks, elektrikli panjurları, kapalı otoparkı, havuzu vesairesi, ortak kullanım havuzu vesairesi her şeyle efendim görmüş olduğunuz alan tamamıyla size ait. Site içi müstakil villamız fakat herkesin girişi ayrı. Şöyle ben otoparkımdan itibaren sizler için tanıtımını yapayım. Otoparkımız burası. Bahçenizde şöyle görmüş olduğunuz manzara doğa manzarası. Burada deniz manzaram yok. Özellikle ben deniz manzarası takıntım var vesaire diyorsanız videoyu şimdiden geçebilirsiniz. Ama 7,5 milyon TL gibi maliyetine hem sağlamlık açısından hem de efendim sıfır lüks konfor açısından şöyle güzel bir ben de artık Akbüklü olayım, bu kadar param var, müstakillerin fiyatları 9-10 milyondan başlıyor diyorsanız bu villayı kesinlikle kaçırmayın diye söylüyorum. Şimdi şöyle evlerimiz böyle efendim, herkes birbirinden bağımsız. Sizin havuza çıkış alanınız burası. Şöyle sitemizin ortasında ufak bir hem mini mini birler, çalışkan ikiler havuzu hem de yetişkinler için bir havuzumuz bulunuyor. Şöyle devam edelim. Bakın buradan mesela bizim evimize giriş yok. Buradan yan komşumuz kendine ait efendim. O da havuz çıkışı ve oradan da otoparkı mevcut. Yani kimse kimsenin kapısının önünden geçmiyor. Sitenin en güzel avantajlarından biri bence o. Yani müstakil tadında site içi müstakil bir villa sahibi olacaksınız. Dışarıdan da efendim şu şekilde gözüküyor. Alt katı deposu olan bir yer. Depo dediğime bakmayın. Alt katı bence çok güzel bir yatak odası, sinema salonu, fitness center şekline dönüştürebilirsiniz. Çünkü kottan aldığı için efendim zemin kat, bodrum kat kışın sıcak, yazın da serin olur ve uyuması çok güzel olur. Burası otoparkımız, gayet de iki araç, bir motor girecek şekilde bayağı da bir geniş bir otopark alanımız mevcut. Şöyle çok güzel, ülkemizin birçok yerine kar yağdı. Onun da efendim serinliği buralara kadar geldi. Ve mis gibi şöyle ormanlarımızın kokusu Akbük içine sindi diyorum. Ve villamızın girişinden itibaren şöyle bakın fayans seçimleri olsun vesairesiyle başlayalım.
İlk girişte efendim kapımız şu şekilde. Kalite tesadüf değildir. Şöyle kapının güzelliğine bakar mısınız? Ağır da bir kapı, falez. Kapımızı kapattık. Sağ tarafımızda mutfak alanım var. Sol tarafta efendim şöyle görmüş olduğunuz gibi geniş mi geniş, hemen hemen 25-26 metrekarelik güzel bir salon alanım bizleri karşılıyor. Otomatik panjur sistemim var. Onu da şöyle göstereyim. Kumandalarımız burada. Basıyoruz efendim. Şöyle elektrikli panjurumuz antrasit bu şekilde iniyor. Aynı zamanda buradan bahçe alanımıza çıkıyoruz. Şöyle diğer taraftan da antrasit gri biliyorsunuz son sistem, herkes genelde onları kullanıyor. Şöyle buradan da kendinize ait yeşil alanımız, bahçemiz var. Buradan da böyle Akbük ormanları. Şuradan aşağıda efendim hemen yürüme mesafesinde marketimiz var. 7/24 açık. Şöyle söyleyeyim, kokoreç dahi satan bir market. Çok amaçlı. Onu da aklınızda bulunsun. Devam edelim. Şöyle salonumuzu tanıttık. Bahçemiz orası. Burası mutfak alanımız. Gayet geniş bir mutfak alanım var. Ondan devam edelim sizler için. Hanımlar ekran başına. Şöyle mükemmel bir mutfak, son sistem, siyah granit tezgahımı görüyorsunuz efendim. Bataryalarımız bu şekilde. Şöyle burada da aynı şekilde efendim son sistem panjurum var. Görmüş olduğunuz gibi. Burada dolaplarımızın içinde ben sizlere göstereyim. Şöyle hepsi son sistem hidrolik. Burada efendim yine aynı şekilde çekmekliğine kadar var. Tezgahımız, ankastre yerimiz. Her şeyimle dört dörtlük bir mutfak alanı. Aslında mutfak bağımsız ayrı gibi. Ben olsam ekstradan şu kolon efendim, mesela burası ana giriş kapımız, çelik kapımız, tamam mı? Şuraya kadar geliyor. Ben tam böyle açılmaması için de hatta şu kolondan itibaren şöyle gösterirsem daha net anlarsınız beni. Şimdi mutfağımız tam burası ya. Bu kolondan itibaren şöyle şuraya güzel bir ada mutfak yakışır. Hem depolama alanı fazla olur. Keza aynı şekilde de hani çekirdek ailesiniz diyelim efendim, hani fazla geleniz gideniniz olmadığı günlerde de bu ada mutfak üstünde yemek yiyebilirsiniz. O zaman da tam bir ayrı mutfak gibi oluyor. Onu da göstereyim şu açıdan daha net anlarsınız çünkü. Şu kolon burası buzdolabı yerimiz. Şöyle bölseniz mesela efendim buraya bir ada mutfağın yerine akvaryum yakışır. Şuradan çünkü yine bir boşluk alan bırakacaksınız. Buradan mutfağa ulaşım sağlanacak. Yani bence gayet güzel olur. Tek eksik o diyebilirim. Hani güzel bir şuraya ada mutfak çıkınca ekstra güzel bir görünüm katacak.
Işıklardan yanmayanlar var. Bazıları onları yaptırıp vereceğiz. Ondan ziyade efendim internet, anten, kamera çıkışlarımızın hepsi mevcut. Biliyorsunuz son yönetmeliklerde petek çıkışlarına kadar yapıyor. Ama kim size Akbük'e doğalgaz falan gelecek olan diyen olursa inanmayın. Yalan. Akbük'e doğalgaz gelmez. Ama merkezi ısı pompasıyla evinize peteğinizi döşüp o şekilde ısınma da sağlayabilirsiniz diyorum. Devam edelim. Giriş katımızda salon mutfak alanım var. Gayet de geniş ve ferah. Şurada bağımsız olarak bir hol antre alanım var buradan. Üste ve alt katlara iniyoruz efendim buradan. Şurada kendine şahsına nazır el yıkama lavabo yemek öncesi efendim. Onu da göstereyim. Bir tane Hilton konulmuş şöyle. Evimiz sıfır. Celestine marka efendim. Lavabolarımız burada havluluk yerine kadar mevcut. Böyle bir tane priz var. Evimizin iç kapıları görüyorsunuz. Hala ambalajımız üstünde. Tertemiz. Burada bir miş düşünülmüş. Buraya tuvalet kağıdı, çamaşır suyu vesaire konulabilir. Bakın pencerem de var. Pencere önemli. Tuvalet ve banyolarda diyorum. Devam edelim. Bu son sistem efendim yeni moda bu da. Böyle biraz büyük gibi görünüyor. Ama gayet de sağlam bir şöyle merdiven korkuluğu. Devam edelim. Spot lambalarımı görüyorsunuz. Gayet şık, basit bir şey değil. Mermer efendim evimizin şöyle mermerleri. Merdiven mermerleri gayet geniş bu arada, onu belirteyim. Burada tutanaklarım da var yaşlı misafirlerimiz için. Şöyle de güzel bir lamba tercih edilmiş. Eve farklı bir hava katmış. Şimdi tekrardan şöyle ben bir döneyim. Şurada kısa hemen bir 4 metrelik, 4 metrekarelik bir holüm var. Oradan hemen sağda ilk odam göstereyim. Hemen hemen 16-17 metrekarelik güzel bir yatak odam var. Full orman manzaralı. Burası ömür boyu kapanmayacak. Onu da şöyle söyleyeyim. Burası karşı taraf kooperatif. Evler zaten kotun altında kaldığı için sizin efendim şu görmüş olduğunuz Akbük dağ manzaranız hiçbir zaman kapanmıyor. O da büyük avantaj. Hani çok ben deniz görmeden yaşayamıyorum demiyorsanız bu evi kesinlikle kaçırmayın. Çünkü maliyetinin altında efendim. Böyle bir ev gerçekten bu fiyata maliyetinin altında 7,5 milyon TL'den MG Emlak güvencesiyle sizlerle. Bir de üstten göstermek isterim. Şöyle bakın boylu boyuna efendim burası sizin otoparkınız aynı zamanda. Dışarıda yaşayan gurbetçi misafirlerimiz, abilerimiz, ablalarımız burayı hiç kaçırmayın. 215 bin euro civarına geliyor. Yani şu an burada Faizler de düşecek. Onu da hesaba katın. Hani imkanınız varsa burası dubleks fiyatına efendim. Hani sadece tek dezavantajımız burada ne? Burada deniz görmüyoruz. Ama komple orman. Yani İsviçre'nin Alp ormanları gibi ormanlara bakıyorsunuz. Efendime söyleyeyim, Österreich sınırındaki o eski Polonya kampının oradaki ormanlar gibi ya da Almanya'nın köylerinde görmüş olduğunuz Heidi'nin dedesiyle beraber gezdiği o Akbük ormanları gibi orman manzaramız full. Hakimiz efendim. Yapı, stoğu, kalite, lambaları, iç aydınlatması hepsi A'dan Z'ye bakın. Hepsinin de ambalajları üstünde, bunlar sökülecek. Bu şekilde de size teslim edilecek efendim. Tertemiz bir şekilde çeşmem var burayı yıkamak için. Balkonu genişliğini görüyorsunuz. Yaklaşık hemen şöyle sizler için hesaplayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 düşsem 8, 2, 16 metrekarelik şöyle geniş mi geniş, ferah mi ferah güzel bir balkon alanına sahipsiniz efendim. Müstakil havuzumuz ortak, sadece müstakil otoparkımız kendimize ait. Devam edelim. Bakın burada da yine aynı şekilde ev her yerden ışık alıyor. Bakın otomatik panjur sistemimiz çok güzel. Burada olmadığınız zaman ev toz vesaire girmez. Hemen otomatik panjur sistemini kapatabilirsiniz diyorum. Devam edelim. Şuradan şöyle bakın yağ gibi kayıyor. Bütün Egepen Dikonik marka, şöyle göstereyim. Kalite her zaman iyidir. Ben kaliteli işçilikleri seviyorum. Markasına dikkat edin çünkü bunlar ömürlük şeyler efendim. Bunları bir gün değil her gün kullanacaksınız. Evde en çok kullanılan şeylerin başında bataryalar, anahtar prizler. Şöyle ışıkları da yakalım, spotları da bir görün. Yani bunlar genelde panjurlar, kapılar, ev alırken dikkat edilmesi gereken eşyalar bunlar efendim. Şimdi hep beraber ortak kullanım banyo alanı mevcut burada. Onu da göstereyim ya, şöyle Süpermen'in yine bir kabini var burada. Alışkın olduğumuz. Buranın ışıklarında bir sorun var. Onu söylerim efendim, yaptırırız. Burada yine görüyorsunuz havalandırma pencerem. Duşumun içi efendim tertemiz sizleri bekliyor. Duşumun da gideri içinde. Gayet de geniş ve ferah bir duş. Yine aynı şekilde efendim Celestine marka lavabom. Şurada Hilton şöyle gömme bir dolabım. Mini mini bir minicik biraz. Şurada güzel olmuş çeşitli 3 tane priz olanağım var burada. Buraya çamaşır makinesi gelebilir. Üstüne de efendim buraya termosifon koyabilirsiniz bağlantı açısından. Burada da havluluğum mevcut.
Evimiz emsallerinin çok çok altında 7,5 milyon TL'den sizlerle. Şimdi geldik efendim ebeveyn banyolu yatak odama. Burası 14-15 metrekare net. Şöyle yatak odası olarak düşünün efendim. Burası da keza aynı şekilde görmüş olduğunuz orman manzarasına hakimsiniz. Işıkları da yakalım. Şöyle buyurun bakın. Buradan da mükemmel bir orman manzarasına hakimiz diyorum. Devam edelim. Burada da efendim hemen şöyle ebeveyn banyomu tanıtayım sizler için. Gayet de sadece ebeveynler için yani. Şöyle küçük bir mini mini bir lavabo. Çok da şık. Bakın. Suyu falan çok temiz. Bazı evlerde genelde küflü oluyor. Klozetim buraya konulmuş. Şöyle de gömme şeklinde efendim bir ebeveyn duşum. Fakat burada da havalandırma pencerem tekrardan çok önemli. Onu da belirteyim. Gerçekten efendim fiyatının altında bence maliyetine kaçırılmaması gereken mükemmel bir villa. Bu da arka odam efendim. Burada hiçbir manzara yok. Burada ben size fayansları göstereyim. 60'a 120 tek parça. Gayet de evli bütünlük sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz bir fayans seçimi. Burası çocuk odası olabilir. Neden? Çocuk odası olabilir. Diğerlerinde balkon var. Keza efendim çocuklar balkonlardan sarkıyorlar vesaire. Burada <clears throat> tercih olarak müteahhitim burayı şöyle Fransız balkon tercih etmiş. Fransız balkon biraz daha benim için emniyetli oluyor çocuklar açısından. Burası çocuk odası olabilir. Burada böyle bir manzaramız yok. Şöyle istinat duvarımıza bakıyoruz. Şöyle bu yol bize ait zaten. Şu merdivenden çıkıyorsunuz hemen sitemize ait ortak havuzumuzda çocuklarınız gönül rahatlığıyla yüzebilir, eğlenebilir ya da efendim sizler de sıcaktan bunaldığınız zamanlarda, bunları da kapatalım. Sıcaktan bunaldığınız zamanlarda hemen bir atlayın, çıkın, kendi bahçenizde güneşlenin diyorum. Bakın evinde şunları hep ambalajları falan siz sökeceksiniz. Tertemiz efendim evimizin iç kapıları, bunlar hep ambalaj. Bunlar sökülecek. Ufak tefek işleri var. Temizlikti vesaire. Efendim 4+1 daha ben zemin bodrum katına ineceğim yani. Orası çok büyük avantajlı bir yer. Orada dilediğiniz gibi şimdi benim nacizane birkaç fikrim var. Ama siz de efendim kendiniz değerlendirebilirsiniz ki bana çok çok uygun, hitap eden bir bodrum kat. Şimdi benim kendi evim de öyle. Fakat ben bodrum katı kullanamıyorum maalesef. Oraya eski eşyaları koyduk. Ama bodrum katların genelde en büyük avantajlarından biri yazın efendim serin, kışın da efendim sıcak oluyor. Mesela şu an ülkenin her yerinde Şey olmasına rağmen, kar olmasına rağmen bakın buraya girdiğiniz an şöyle ufaktan bir, hani nasıl anlatayım, 5-10 derece artıyor. Ses de yankı yapabilir. Burası tamamen boş olduğu için. Yalnız burası şöyle söyleyeyim. Hatta metreyle ölçüp göstereyim size. 7.2 7.2'ye efendim şuradan ölçelim. 6.1, yani 6 kere 7 42, 43 metrekarelik mükemmel bir burada yaşam alanı ve tavan yüksekliğini ölçmek istiyorum sizler için. Hani buranın tavan yüksekliği de 2.83 tavan yüksekliği var. Şimdi benim genel düşüncem ve aslında planlarıma göre şöyle söyleyeyim efendim. Burada sinema salonu olabilir. Buraya bir bar, şöyle küçük bir kahve köşesi olabilir. Bakın şöyle puf koltuk atarsınız. Gerçekten mükemmel bir sinema alanı gibi düşünün efendim burayı. Fitness center yapabilirsiniz. Ya da yatak odası yapabilirsiniz. Ya da duvarla içeriden bölebilirsiniz. Size kalmış, yani çok opsiyonel bir yer. Mesela burayı ekstra küçük bir kafe köşesi ya da şurayı, şu köşeyi değerlendirebilirsiniz. Fitness yapabilirsiniz. PlayStation film salonu yapabilirsiniz. Yatak odası yapabilirsiniz. Ekstra duvar örebilirsiniz. Yani size kalmış efendim. Tamamıyla buradaki yaşam opsiyonu size kalmış ama çok amaçlı bir bodrum katımız var. Yani depo olarak da kiler olarak da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi başta tamamıyla sizin tercihlerinize bağlı bir bodrum katım. Efendim evimiz görmüş olduğunuz gibi 4+1, 300 metreye aşkın, yaklaşık 320-330 metre kareye yakın arsa payı, açık otoparkı, ortak kullanım havuzuyla. Sadece tek dezavantaj efendim burada doğa manzarası. Hani ben deniz göreceğim diyorsanız ekstra biliyorsunuz 9-10 milyon, 12 milyondan başlıyor deniz manzaralı villalarımız. Fakat zaten ben her yere arabayla gidiyorum, ulaşım sorunum yok diyorsanız benim için sadece evin güzelliği, kullanışı, otoparkı vesairesi her şey olsun diyorsanız ve uygun istiyorsanız efendim alın karşınızda 7,5 milyon TL'ye yaklaşık 215 bin euroya 215 bin euroya tekabül eden bir müstakil villa efendim. Bu evi alan gerçekten bize de dua eder. Öyle söyleyeyim. Mesela ben olsam burayı da böyle kış bahçesi gibi, bodrum köşesi gibi yaparım. Güzel bir dekoratif alanlar korum. Gerçekten tertemiz 0, 4+1. Dediğim gibi bodrum katında alternatif olarak yapabileceğiniz çok şey var.
Alıcısına hayırlısı olsun efendim. Bizleri arayıp 0532 052 91 45 numaralı telefonumuzdan arayıp gelin yerinde görün. Ekstra aklınıza takılan bir soru olursa buyurun gelin sorun. Bu villayı kaçırmayın. Akbük'ün en uygun villasıdır. Sadece doğa manzaralı. Deniz yok fakat deniz efendim buradan hemen hemen 1 kilometre aşağıda zaten yürüyerek yaklaşık 16-17 dakikada inebilirsiniz. Benim evimde zaten mesela bu aşağı tarafta kalıyor. Bizimki de aynı hemen hemen 1 kilometre civarı. 16-17 dakikada ben dükkanıma gidiyorum zaten yürüyerek. Çok güzel bir alan, sessiz, sakin, huzurun olduğu bir alan. Ana yol değil, çok araç çıkışı vesaire görmezsiniz. İnsanların genelde burada sessiz bir şekilde yaşadığı güzel bir kompleks diyorum efendim. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki kelepir avı MG Emlak ile devam edecek efendim. Bu villamı kaçırmayın diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler, hoşça kalın.